Değerli izleyicilerimiz, cümleten hayırlı günler diliyoruz. Programımız Risale-i Nur'dan Portreler. Ahmet Hamdi Akseki son dönem İslam alimlerinden olup 3. Diyanet İşleri Başkanı'dır. Bu programımızı hazırlarken Yeni Asya Neşriyat arasında, yayınları arasında çıkan Portreler kitabından, Risale-i Nur'dan Portreler kitabından istifade ettik. İzleyicilerimizden meraklı olanlar o kitabı alıp okuyabilirler. Ahmet Hamdi Akseki 1887 yılında Antalya ili Akseki ilçesi Güzelsu nahiyesinde Bucak köyünde doğuyor. Babası cami imamı Mahmud Efendi ve annesi Hatice Hanım. Küçük yaşlarda Kur'an-ı Kerim'i okumaya ve medrese eğitimine başlıyor. 14 yaşına gelince de babası tarafından Ödemiş'e götürülüyor ve Ödemiş'te Karamanlı Süleyman Efendi Medresesi'nde Arapça, Farsça ve İslami ilimler, temel ilimleri öğreniyor. Ahmet Hamdi Akseki 1905 yılında İstanbul'a geliyor ve 1914 yılına kadar Fatih dersi ağamlarından, yani o medresenin ileri gelenlerinden Bayındırlı Mehmet Şükrü Efendi'den 1914 yılında icazet alıyor. Yani yaklaşık 11-12 yıl İstanbul'da eğitim alıyor. Bu arada tanınmış alimlerden de değişik dersler alıyor. Mesela Mehmet Akif'ten, malum İstiklal şairimiz Mehmet Akif'ten Muallakat-ı Seba olmak üzere Arap Edebiyatı ile alakalı dersler alıyor. Bu sırada Darülhilafetül Aliye Medresesi'nden mezun oluyor. Ardından da Medresetül Mütehassisine girerek felsefe, kelam, hikmet-i ilahiye bölümlerinden birincilikle mezun oluyor ve girdiği imtihanları kazanarak dersi am, yani camilerde ders veren eğitim uzmanı unvanını alıyor. Daha sonra çeşitli okullarda İstanbul'da hocalık yapıyor. Milli mücadelenin başlaması üzerine Ankara'ya gelerek ve yurdun çeşitli yerlerinde milli mücadeleye destek veriyor. Aynı Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nde olduğu gibi çeşitli kürsülerde vaazlar veriyor. Ve arkasından Ankara'da konferanslarıyla milli mücadele desteğinin ardından Ankara Lisesi'nde görevlendiriliyor. Şeriye vekaletinin, yani Osmanlı'nın bu dini kurumunun kaldırılmasından sonra Diyanet'in kurulması üzerine 1. Diyanet Reisi Rifat Börekçi'nin isteği üzerine Diyanet İşleri Heyeti Müşavere Azalığına getiriliyor. 1920 yılında kurulan Tarikat-ı Selahiyet Cemiyeti'nin üyesi olduğu ve bu cemiyetin faaliyetlerine katıldığı ithamıyla 1925 yılında Ankara İstiklal Mahkemesi'nde yargılanıyor. Cemiyetle ilgisi bulunan 11 kişinin idamı ve birçoğunun da ağır hapse mahkum edildiği mahkemede suçsuz bulunarak beraat ediyor. Ahmet Hamdi Akseki 1939 yılında Diyanet İşleri Başkan Yardımcılığına atanıyor ve bu görevi sürdürürken 1947 yılında 2. Diyanet İşleri Reisi Şerafettin Yaltkaya'nın vefatı üzerine Diyanet İşleri Başkanı oluyor 1947 yılında. Ahmet Hamdi Akseki 4 yıl sürdürdüğü Diyanet İşleri Başkanlığı görevini devam ederken 9 Ocak 1951 yılında Ankara'da vefat ediyor ve Cebeci Asri Mezarlığı'na defnediliyor. Kısa hayat hikayesi bu şekilde. Mekanı cennet olsun inşallah. Şimdi Ahmet Hamdi Akseki'nin yaptığı hizmetler üzerinde duracağız kısaca.
Kendisi Arapça, Farsça, İngilizce dillerini çok iyi derecede biliyor. Eğitimi sırasında, yani talebeliği sırasında İstanbul'da gazetelerde yazılar yazıyor. Mehmet Akif ve Eşref Edip tarafından çıkarılan Sırat-ı Müstakim ve Sebilür Reşat mecmualarında yine yazılar yazıyor. Ahmet Hamdi Akseki bir taraftan öğretime, eğitime devam ederken diğer taraftan da muhabirlik yapıyor. Mesela Sebilür Reşat dergisinin Bulgaristan ve Romanya muhabirliğini yapıyor. Ve bu esnada Bulgaristan'ı dolaşarak birçok insanın dini açıdan aydınlanmasına yardımcı oluyor. Ahmet Hamdi Akseki aynı zamanda 3 devir yaşamış. Yani Bediüzzaman Hazretleri gibi 3 devir yaşamış bir alim ve büyük eserlerinde, önemli eserlerinde Cumhuriyet yıllarında veriyor. Mesela Cumhuriyet'in ilk yıllarında kendisi Diyanet İşleri Başkanlığı müşavere üyesi iken Cumhuriyet'in ilk yıllarında Türkçe ibadet konusunda ciddi bir mücadele veriyor. Kendisinden Türkçe ibadet konusunda bir rapor hazırlanması isteniyor. Diyanet İşleri Başkanı Şerafettin Yaltkaya tarafından bir rapor hazırlanması isteniyor. Ve Şerafettin Yaltkaya da Türkçe ibadet konusunda ısrar ediyor. Lehte rapor vermesi konusunda ısrar ediyor. Fakat Ahmet Hamdi Akseki Diyanet İşleri Başkanı'nın aksine hazırladığı raporda böyle bir uygulamanın, yani Türkçe ibadetin dini ve ilmi hiçbir dayanağı bulunmadığını ortaya koyarak tavır alıyor ve ilmi bir cesaret gösteriyor. Ardından Ahmet Hamdi Akseki Hak Dini Kur'an Dili isimli tefsirin Elmalılı Hamdi Yazır'a verilmesinde ve Sahih Buhari Muhtasarı Tecrid Sarih tercümesinin Babanzade Naime ve Kur'an-ı Kerim mealinin de Mehmet Akif Ersoy'a verilmesinde büyük faydalar gösteriyor. Ve ayrıca 1924-25'li yıllarda Van'da bulunan Bediüzzaman Hazretlerine, malum bu 16. mektupta Üstad Hazretleri vaizlik ve imamlık vesikam var diyor. İşte bu vesikanın verilmesinde de Ahmet Hamdi Akseki'nin yardımlarının olduğunu biliyoruz. Ahmet Hamdi Akseki ile Bediüzzaman arasındaki dostluk çok eski zamanlara, işte bu Sebul-i Reşatlara, yani Osmanlı dönemine dayanıyor. Arkasından 1947 yılına gelindiğinde Bediüzzaman Hazretlerinden önce iki defa Risale-i Nur külliyatını istiyor. Yani kendisi Diyanet İşleri Başkanı, biraz sonra Risale-i Nur'larını da okuyacağız. Ve arkasından 5-6 defa Risaleleri Üstadımızdan istiyor. Üstadımız Risaleleri göndermek istiyor ama tabi Risalelerin hepsi bir arada değil, çalışmak lazım. Ve Afyon hapsi de araya girince ancak 1950'li yıllarda Üstadımız Risale-i Nur'ları Ahmet Hamdi Akseki'ye talebesi Mustafa Sungur vasıtasıyla ve yine talebelerinden Abdullah Yiğin vasıtasıyla iki takım Risale-i Nur'u kendisine gönderiyor ve çok memnun oluyor. Ahmet Hamdi Akseki Risale-i Nur'ları aldığına çok memnun oluyor. Yine Ahmet Hamdi Akseki'nin önemli hizmetlerinden birisi de 1950 yılında malum Türkiye'de büyük bir değişim, bugünkü manada yeni bir oluşum, Demokrat Parti iktidara geliyor ve Demokrat Parti'nin iktidara gelmesiyle birlikte ezan aslına, yani Arapça aslına, yani bu 18 yıllık hasret sona eriyor Ve Arapça ezan okunmaya başlanıyor. Hemen arkasından 1950 yılı Temmuz ayında da radyodan Kur'an-ı Kerim okunmaya başlanıyor. Ve Ahmet Hamdi Akseki de yine talebelerin hatıralarında var. İlk TRT o günkü radyo kurumuna giderek ilk kasete, yani o günkü imkanlar neyse Kur'an-ı Kerim'i okuyorlar ve 5 Temmuz 1950 Çarşamba günü radyoda dini yasak kaldırılıyor ve 7 Temmuz 1950 günü Ankara Radyosu'nda Kur'an-ı Kerim okunmasında da Ahmet Hamdi Akseki'nin çok büyük hizmetleri var. Yine kendisinin muhtelif eserleri var. Bu Bekay Ruh'la ilgili, mezheplerle ilgili ve Ahmet Hamdi Akseki'nin de mekanı cennet olsun diyerek Risale-i Nur'dan Portreler programımızı bu şekilde bitirelim. Bir başka programda buluşmak ümidiyle hayırlı günler diliyoruz.